Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno. Maraço. Julie. Ve Bay Havalı Şun ve Eris'le birlikte biz Bakugan, Bakugan Savaşçıları'yız. Savaşçıları. Bakugan, iki dünya bir amaç. Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını. Başa savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Onun için savaş, olmadan, dan, dan, budur bakugan bakugan savaşçıları. Bakugan savaşçıları. Maskre topu. <laughs> Bu çok sinir bozucu. Neden senin bakugan topu konuşuyor ama sen konuşmuyorsun? Neden? Ah hadi içerideysen en azından bir tek şey söyle. Hadi şekerim lütfen bir şey söyle. No, no. Sen de nereden çıktın? Bir Bakugan savaşçısı. Benimle karşılaşmak mı istiyorsun? Öyleyse hemen partiye başlayabiliriz. Adını duyamadım. Çünkü söylemedi. Bana Masquerade diyebilirsin. ...görmek istiyorum. Bu harika. İnternette bu Bakugan'dan mı bahsediliyor? İşte. İşte karşınızda eşsiz Drago çocuklar. Ne yani bu konuşan mı? Ben. Hadi onu konuştur. Aa, çok kıskandım. Benimki henüz konuşmadı. Beni yani belki de uyduruyorsundur. He. Ne dersin? Size kanıtlayacağım. Tamam mı? Hadi göster. Hadi, hadi, göster, hadi göster. göster. Tamam tamam size göstereceğim. Hazır mısın Drago? Şov zamanı. Bakugan kalk. Belki de bozulmuştu. Hadi Drago bir şeyler söyle. Bakugan kalk. Ha? Bakugan kalk, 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 kalk. Yeni utandırıyorsun Drago. Neden? Drago'yu boş ver. Ha? Ödevini yaptı mı bakalım? Evet çünkü yapmadıysan Bayan Pördi sana çok kızacak. Olamaz. Oh. Unuttum. İşim bitti. Belki hala yetiştirebilirim. ...bana yardım etmelisiniz yoksa sonsuza dek cezalı olacağım. Yardım edin. Bu insan acımayacak bir durumda. Onun eğlencesi için burada olduğumu sanıyorsa yanılıyor. Lütfen. Çok daha önemli bir misyonum Lütfen. var. Historya'yı yok olmaktan kurtar. Çok fazla direnç var. Evet. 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 Güç toplamalıyım. Evet. Çocuklar! zili duymadınız mı? Üstüne bak ulan! Drago! Lütfen dur! Drago! Geliyorum! Çocuk beni yakala! Midem bulanıyor! Dur! ...bakalım sınıfıma kim misket getirdi. <laughs> şey. Aa, evet. Dersten sonra konuşacağız. Tamam efendim. Anlaşıldı mı? Başım neden belaya girdi ki? Ve daire çevre uzunluğunu hesaplamak için... ...hipotenüs teorisini kullanıyoruz. Değiştirici problemimizin... ...Helmholtz diferansiyel deklemini verecek. Bu dünyada bir şekilde serbest dolaşmalıyım. Ama acele etmedim çünkü Vestoria tehlikede. Naga onu yok etmek istiyor ve onu durdurmak zorundayım. Ama önce onu bulmalıyım. Hadi her yerde yuvarlandıktan sonra çok kirlenmişsin dostum. Ha, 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 ha. Hadi ha, ha, ha. seni temizlemeliyiz. Parlamaya başladığın bile baksana. Bunu tüm gün yapmamı istiyorsundur. Ve benimle konuşursan peki yaparım. Sen bu kadar yeter insan. Ben senin oyuncağın değilim. Ha, ödümü kopardın. Ama konuşabildiğini biliyordum Dini çocuklar konuşuyor Drago benimle konuştu duydunuz mu? Bana oyuncak olmadığını söyledi Daniel bu kadar yeter Hı? Beni duyabiliyor musun? Duyuyor musun delikanlı? Evet bayan Purdy Şimdi beni dikkatle dinle Dönem sonuna kadar cezalısın ha! Hayatımı mahvettiğin için teşekkür ederim Drago Sadece konuşman gerekiyordu ah, İşe bak Acaba diğer savaşçıların Bakuganları da böyle inatçı mı? Hmm. Tamam. Bağlandık. Merhaba çocuklar. Nasıl gidiyor... Sonunda! <laughs> Umarım bugünkü Bakugan maçını kaybetme nedenimin sen olduğunu biliyorsundur. Biraz sakin olur musun Runo? Neden bahsediyorsun sen? Nascarade isimli o tuhaf çocuk gelip beni yendi. Dünyanın her yerinde maç kazanıyor ve çocuklar bütün sohbet odalarında ondan bahsediyor. Ee, sorun nedir? Şimdiye kadar yaptığı her maçı kazandı ve bütün çocuklar bakuganlarını kaybediyorlar. Çok ciddi bir durum bu. Runo, seninkini de mi yendi? Çok değerli teraklomu kaybettim. Bir şeyler yapmalıyız sen. Merak etmeyin çocuklar, bana güvenebilirsiniz. Eğer o kötü çocuk benimle karşılaşırsa herkesin bakuganını geri kazanacağım demektir. Senin teraklonu da Runo, bu maskeli şapçalı mutlaka yeneceğim. Harikasın, ah ben, keşke sana sarılabilseydim dendi. Bu maskeli'nin ne kadar iyi olduğu umurumda bile değil. Kendi bakuganımla ona gününü göstereceğim, göreceksin. Ah! ben ah, de kaybedersen ne olacak? Ama ben kaybetmem. Sıralamasını biliyor musun? Son güncellemelere göre şu an birinci sırada. Şaka yapıyor olmalısınız çocuklar. Ha? Bu imkansız. Dünyanın en iyi bakugan savaşçısı şunu olmalı. Çok tuhaf. Bu sorunu çözmek zorundayım. Tehlike ya da risk ne kadar yüksek olursa olsun rakip kim olursa olsun başım dik bir şekilde mücadele edeceğim ve mutlaka kazanacağım. O yıldızı takip edeceğim. Aa, ne oldu? Evet, ne var? Bir sorun var. Masquerade'in nerede olduğunu bile bilmiyorsan onunla nasıl karşılaşır? Evet. Evet şey. Bu iyi bir soru. Evet. E, e, Masquerade ben o. Maç yapmaya ne dersin? Aa, hayır. Böyle olmaz. Bu nasıl? Hey Masquerade, savaşçılara ezmenden bıktım ve şimdi sıra sende. Tabii benimle karşılaşacak kadar cesursan. Öyle misin? Yoksa numaracı birisi gibi o küçük maskenin arkasında saklanmaya devam mı edeceksin? Bakugan'ın benim olacak, anladın mı beni? Adım Dan ve sana meydan okuyorum. Ben yeni bir numarayım. Şaka yapıyor. <laughs> <laughs> Sessiz ol. Yoksa blöf yaptığımı görmüyor musun Drago? Ortaya çıkması için böyle konuşmak zorundayım. Sen biraz önce konuştun mu Drago? Beni dinle insan. Ben bir oyuncak değilim. Senin dünyada beni sevkli oyun oynamak için bir araç gibi görüyorsun. Sana soruyorum. Bu senin için sadece bir oyun mu? Alo, bu dünyanın en harika oyunu. Bakugan'la ilgili her şeyi seviyorum. Kendimi canlı hissediyorum ve en güzel yanı kazanmayı çok seviyorum. Sorun nedir Drago? Karşılaşmayı sevmiyor musun? Bunun için programlandığını sanıyordum. Bunu anlayamıyorum. Bakugan sadece bir oyun değil. Hey Masquerade, oralarda olduğunu biliyorum. Beni dinliyorsan ortaya çık da maç yapalım. Ne dersin? Kazanan her şeyi alır. Kaybeden elinde hiçbir şeyle gider. Ama seni uyarıyorum ben iyiyim. Ve ben ve Dragonoid'im seni ezeceğiz. Kimse savaşçıları yenip kazanamaz, tamam mı? Zamanı söylüyorum. Yarın okuldan sonra Pandey Avenue'da tren köprüsünün altında. Orada karşılaşacağız. Ve gelsen iyi olur şapşal. Beni anladın mı? Masquerade! Hadi hadi! Yoldan çekilin! Hadi hadi! İzin verin geçeyim! Oh, harika olacak! Enerjim yerinde. Bana karşı hiçbir şansı yok. Gidelim! Gidelim! Hadi! Gelsen iyi olur. Ha? Sen mi? <laughs> Seni bekliyorduk. Dostum maskre maalesef gelmedi ufaklık. <laughs> Yine mi siz? Buna zamanım yok. Neden çekip gitmiyorsunuz? Bana borçlusun. Maç yapmak istiyorum. Kartlarını çıkar ve karşılaşmaya başlayalım budala. Hazır mısın? He? Beni rahat bırak artık. Zamanımı boşa harcıyorsun. Neyse. Hemen işini halledeyim bari. Maç mı istiyorsun? Al bakalım dostum. Evet. Tamam. Bakugan. Saha açıl. açıl. Başlayalım. Başlayalım. Bakugan savaşçılarını izlemeye devam edin. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Robotalim ve Gargonoid'uma karşı kazandığına inanamıyorum. Çok üzgünüm Shuji ama seni yenmek o kadar da zor değil. Ventus'unu kaybetmeye hazır mısın? Şimdi benim olacak. Hadi! Tamam Drago, bu işi bitirelim. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Bir dragonu iç. Ah, beni serbest bıraktığı zaman istediğim gibi hareket edebiliyor. İşte geliyor Drago. Yetenek kartı etkin. Ama ateş duvarım rüzgar yetenekleri olan canavara karşı etkisiz. Drago, ne yapıyorsun? Maçın ortasındayız. Ben emir almam insan. Ne? Hadi savaş. İşte beklediğim açılış. Akugan savaş! Akugan kalk! Akugan güç seviyesi 3.00G'ye yükseldi. Hey gücüm az olabilir evet. Ama Dragon Falconer'in rüzgar yeteneğini karşı hiçbir şey yapamaz. Ve garanti altına almak için biraz daha güç vereceğim. Atlama yeteneğini etkinleştir. Ve Ventus'la Pyrus arasında bağlantı. Hayır ateş duvarının üstünden atladı. Ateşle savaşmanın tek yolu rüzgar kullanmak. Dragonoid'in Falconer'imden daha güçlü olur mu sanıyorsun? Yanıldın. Rüzgar ateşi yener. Falconer gücü 400 Ne yapacağız Drago? Falconer, bu bizim savaşımız değil. Ben içgüdülerimle savaşıyorum Dragonoid. Ha. Ah, ah, ha. Ah, ah. ah. İçinde negatif enerji var. Draco. Başka şansım yok. Ateş duvarı rüzgarı durdurdu. Kaybettin Bunu neden sürekli yapıyorsun Hayır bak yine ne oldu Sana söylemedim mi Ama hayır bay Ukala beni dinlemedi öyle değil mi ha? Yeter Akira ben annemin yanına gidiyorum hey. Sonra görüşürüz Ukala Kaybetmek <laughs> isterseniz beni aramanız yeterli çocuklar ha, Drago harika karşılaşmaydı Dürüst gerekirse biraz gergindin değil mi? Ha, yine konuşmuyoruz öyle mi? Bu sefer beni kandıramazsın dostum. Ben Kuso'yu arıyorum. Sen misin Maskrek? Demek gelmeye karar verdim ve sonunda seninle tanışıyoruz. Ha Maskrek. Demek arkadaşımın Bakugan'ını sen çaldın. Bu nasıl olur? <laughs> Bu oyunu organize etmek için çok zaman harcadım. Ve senin ya da başkasının onu bozmasına izin veremem. Anladın mı beni? Buraya kadar bas Great. Karşılaşma zamanı da. Hazır mısın? Daha, Daha açıl! açıl! Geçit kartı! Hazır! Hazır. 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 Konsantre ol. Sıra sende. Acaba hangi canavarla oynayacak? Yüksek yeğenin serpentoid kartımla oynasam iyi olur. Ha, ha. Hadi serpentoid, onu mahvet. Bak ben. Kalk. Batukan savaş! Reaper, kalp! Reaper güç seviyesi 370G. Serpanoid güç seviyesi 320G. Geçit kartı açıl, şimdi! Serpanoid güç seviyesi 620G'ye yükseldi. Gel, ya Masquerade ya oyna ya sessiz ol. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Yetenek kartı etkin. Boyut 4. Ah. Ah, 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 ah. Bu da ne böyle? Kartlarımdan biri. Bu boyut kart isminde bir yetenek kartı. Ha. güç seviyesi 320 g'ye düştü. Ah, ah, Olamaz. mı yendi ve aldı? Ne? Ne kadar güçlü? Bakugan, savaş. Bakugan, Kalk! Bakugan, savaş. Sa. Bakugan kal. Yetenek kartı etkin! Saurus parla! Eçit kartımı yendin ama yetenek kartının gücünü asla yenemeyeceksin. Çift boyut etkin. İnanamıyorum. Yeteneğin gücünü kapattı. Hayır. Sağolun. Bu haksızlık. Bakugan'ımı geri istiyorum. Üzgünüm ama olmaz. Kader kartı oynandığı zaman maç biter. Kader kartı mı? Evet. Kader kartı. Kader kartı bütün kartlardan daha güçlü. Yenilen bakuganı da sonsuza kadar başka bir boyuta gönderir. Şaka yapıyorsun. Kader boyutu. O haklı insan. Bakuganlar kader boyutundan asla dönemez. Orada sonsuza kadar yok oluruz. Daha çok korkulan hiçbir şey yok. Şimdi herkesin bakuganın nasıl çaldığını biliyor ama esas soru. Oyunumuzu neden mahvediyorsun Musgrate? <laughs> den den ha? den. Bunun sadece oyun olduğunu kim söyledi? Her mücadele gerçek. Ha? Drago. Geçit <laughs> kartı hazır. Hadi Drago bu bizim son şansımız. Ha? <gülüyor> <gülüyor> Onu neden yapıyorsun? Restorada ne olduğunun farkında mısın? Benimle ilgili değil. Elbette öyle. Ben bir askerim. <laughs> bu boyutta bir insanla birleşebiliyorum. Böyle sonsuz güce sahip olabilirim. Ben seni budala. <laughs> bu kadar yeter. Seni kader boyutuna göndermenin zamanı geldi Dragonoy. Hadi Drago. <laughs> İyi yolculuklar. <laughs> Ne? Drago, geçit kartı açık. Ateş fırtınası etkin. Son bir kart kaldı. Hadi. Hadi. Ha. Neler oluyor? Üstün ateş. Aa! Neredesin? Aa. Aa, Rago, ona acıdı. Neden? Eğer isteseydim Bakugan'ı yakalayabilirdim ama yapmadım. Güzel karşılaşmaydı de. Görüşürüz. Dur. Gör, seni yenebilirim. Yenebileceğimi biliyorum. Bakugan sadece bir oyun değil, ufaklık. İşin içinde başka boyutlar ve güçler var. Bu bütün dünyayı yok edebilecek bir mücadele. Say mı? Ve bunu durdurmanın tek bir yolu var. O da beni yenme. Ama bu çılgınlık. <laughs> ah. İnsan. Bu bir Dragonoid'ti. Acaba tüm gücüyle mi savaştı? Bilmiyorum. Ve ne yazık ki aradığım şeye sahip değildi. Ama gençden Kuso'yu ve Bakugan Drago'yu unutmayacağım. <laughs> Olamaz. Bu olanlara inanamıyorum. Çok kötü. <laughs> Seni yeneceğim Masquerade! Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde, Drago ve ben evimde biraz gürültü yapıyoruz. Annemle babam biraz endişeleniyorlar ama onlara evi yıkmayacağımıza dair söz veriyorum. Sonra Drago ve ben Rikimaru isimli bir çocukla karşılaşıyoruz. Onu Masquerade gönderdiği için iyi olduğunu sanıyor ama ona gülümü göstereceğim. Arkadaşlar arasında kavga bölümünde bunları izleyeceksiniz. Bakugan! Savaş! Görüşmek üzere!